Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evde çocuklarınız arasında huzurlu, mutlu bir zaman geçirebilmesini sağlayabilmesi için yapılan bir işlemdir. Bu şu boşluk koyduğum yere çocukların isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini alt alta yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak çıkarttırın. Şöyle koyalım. Ama ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üç harflerin sizden uzak durması için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın telefonunuzda ve bilgisayar çıktısı olarak alınız. Kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yavaş yavaş yoluna girecektir. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.